MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu. Son günlerde Cumhur İttifakı'nı hedef alan kampanyalar olduğunu belirten Bahçeli, Cumhur İttifakı dünden daha güçlü şekilde ayaktadır. Demokrasiye silah çekenler bizden uzaktır diye konuştu.
Şirret niyetlerinin esiri olanlar ne derse desin, Cumhur İttifakı dünden daha güçlü bir şekilde ayaktadır. Türkiye için, Türk milleti için, istiklal ve istikbal haklarımız için varlık ve birliğini kararlılıkla muhafaza etmektedir.
Partisine yönelik kadrolaşma iddialarına da yanıt veren MHP lideri, MHP'nin vatanperver mensuplarının Türkiye'nin zencileri olmadığını söyledi. İddiaları sert bir dille yalanlayan Bahçeli, bizi devlete sızan karanlık örgütlerle bir tutmak en adi cinayettir şeklinde konuştu.
Kılıçdaroğlu yalan ve iftira kampanyasına her gün bir yenisini eklemektedir. Biz onu dinlerken utanıyoruz ama o konuşurken utanmıyor. Biz onu dinlerken pes doğrusu diyoruz ama o pişkinliğe devam ediyor. Milliyetçi Ülkücü Hareket'in vatanperver ve milletsever mensupları, Türkiye'nin zencileri, itilmiş, kakılmış, dışlanmış insanları değildir. Uğruna şehadeti bile göze aldığımız bu ülkeye liyakat ve ehliyet kriterlerine bağlı şekilde hizmet eden kardeşlerimizin hakkını savunmak bizim için haysiyet meselesidir. Bizi devlete sızan karanlık örgütlerle bir tutmak, aynı görmek, bu suretle afiş etmeye ve fişlemeye çalışmak en adi cinayettir, en kati cehalettir, en alçak hiyanettir, en vahim günahkarlıktır.
Söz konusu iddiayı dile getiren CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na seslenen Bahçeli, iddialarınla ilgili bir bildiğin var da açıklamıyorsan namerdin ağ babasısın dedi.
İddialarınla ilgili şayet bir bildiğin, bir tespitin var da açıklamıyorsan namerdin ağa babasısın. Bizimle gönül bağı bulunan bir kardeşimizin hakkı olmayan bir göreve yükseltilmesiyle ilgili en küçük bilgi ve belgen var da deşifre etmiyorsan müfterinin en önde gidenisin. Bizim kadrolaştığımızı, koltuk sevdasına kapıldığımızı iddia eden kokuşmuş yazar ve yorumcular, hodri meydan, bildiklerinizi kamuoyuyla paylaşmazsanız alçaksınız, ahlaksızsınız.
15 Temmuz'un Türkiye için eşik ve dönüm noktası olduğunu ifade eden MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, batılı ülkeleri eleştirdi. Bahçeli, 15 Temmuz darbe teşebbüsüne batılı ülkeler kesin bir tepki koyamamışlardır dedi.
Bizim bizden başka dostumuz yoktur. Bunu bilecek hatırımızdan çıkarmayacağız. Bakınız, 15 Temmuz darbe teşebbüsüne batılı ülkeler kesin bir tepki koyamamışlardır. 15 Temmuz'un sis bulutu henüz dağılmamıştır. Çünkü ihanet ve işgal planlarının merkez üssü hala aktiftir.
Devlet Bahçeli, terörist başı Gülen ve çetesi Türk adaleti önünde hesap vermedikten sonra milli yüreklerde alev sönmeyecek, Türk milleti rahat bir nefes alamayacaktır ifadesini kullandı.
Pensilvanya'daki terör inlere dağıtılmadıktan, terörist başı Gülen ve çetesi Türk adaleti önünde hesap vermedikten sonra milli yüreklerdeki alev sönmeyecek, Türk milleti rahat bir nefes alamayacaktır. İmralı canisi başına nasıl çuval geçirilip Türkiye'ye getirilmişse Fethullah Gülen de aynı şekilde derdest edilip ülkemize getirilmelidir. Başka çare yoktur. Başka çözüm yoktur. Başka seçenek yoktur. İhanetin bedeli başka türlü ödenmiş olamayacaktır.
Muhalefetin 15 Temmuz darbe girişimi karşısındaki söylemlerini ve tutumunu sert sözlerle eleştiren Bahçeli açıklamasını şu şekilde sürdürdü.
CHP yönetimine göre 15 Temmuz tiyatrodur. Masaldır, düzmecedir. CHP ile İP, HDP'nin yörüngesine sabitlenmenin yanı sıra PKK'nın çizgisine taşınmışlar, FETÖ'yle de tek yumurta ikizi haline gelmişlerdir.